10 birim yükselirse sen de burada 10 birim para bassan şey olmaz. Fiyat artışı olmaz. Ama bir yerden büyük para buldun, 5 milyar dolar. Karşılığında para bastın, Türk parası, ama ekonominin eskisi gibi. O zaman fiyatlar artar. Size bununla ilgili tarihi bir gerçeği söyleyeyim. Bu iktisat tarihinde çok önemli bir olay olmuştur. İspanya'da. Eskiden biliyorsunuz banknot yok. Altınlar var. Mesela 6 gramlık altın sikke. Saf altın. Ne oluyor? Karşılığı nerede? Paranın kendi içinde değil mi? Yani paranın kendisi zaten kendi karşılığı. Madeni satıyorsun. Derken İspanya'da bu Amerika'nın keşfinden sonra muazzam altın geliyor. İnkalardan, Azteklerden, kestikleri heriflerden alıyorlar, altınları getiriyorlar. Ve tabii kral bol bol para basıyor. Altın geliyor çünkü çoğunu da kral alıyor. Derken birdenbire İspanya'da fiyatlar artıyor. Eskiden bir altına alınan bir çuval un 3 altına çıkıyor, herkesin şapkası düşüyor. Altın, altın, altın karşılığı var. Fakat fiyatlar 3 misli artıyor. Niye? Çünkü senin paran arttı fakat un artmadı ki. Un gene eskisi kadar. Şunu geliyorum. Ekonomide para ihtiyaca göre basılır. Yani ekonominin ihtiyacı neyse onu vereceksin. Yoksa karşılığı var yok mühim değil. Onun için para basılabilir. Size söylüyorum. Para basılabilir, hem de ekonomi canlanır. Ama şöyle olacak bu. Para basacaksınız. Biraz piyasaya nasıl vereceksin? Devlet tahvili itfası geldiği zaman parayla ödeyeceksin. Yeni tahvil sürmeyeceksin piyasaya. 300 bin Iraklı Kürdü kim kurtardı? Biz kurtardık ya. Onları kim yedirdi içirdi? Biz yedirdik içirdik. Hala Kuzey Irak'ı biz besliyoruz. Burada kendi vatandaşlarımız, genç çocuklar dağa çıkıyor, bize karşı çarpışıyorlar ya. İnanılır gibi değil. Hakikaten yani senaryo yazsan inanılmaz. Bir film senaryosu yazsan derler ki ulan böyle aptallık olmaz der bir adam. Tutarsız çünkü senaryo. Yani inanılır gibi değil ya. Adamın beyni duruyor ya. Olacak iş değil. Olacak iş değil ama oldu bir kere. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Evet. <laughs> Zaman kazanıyorum ama bırakmıyor adam peşini ya. Hadi peki senin hatırın için bunu da çözeceğiz anasını satayım. <laughs> Şimdi bir kere bizim görüşümüz terörizmi siyasi suçtan çıkarmaktır. Bakın siyasi suç değil. Terörizmi siyasi suç diye sorgularsanız onu onore ediyorsunuz. Aynı 12 Eylül'de yapılan geri zekalılık gibi. Adam öldürmüşler, savcı söylüyor. Bir grubun diğer grubu hakimiyet altına alması için anayasayı değiştirmek. Ulan ne alakası var? Adam öldürdü mü? Adam öldürmek suç değil mi? At içeri herifi. Adam öldürmekten suçla. Çünkü öteki türlü deyince siyasete sokuyorsun, adamı yüceltiyorsun. PKK'nın bütün suçları adi suç olarak şey yaptı. Gasp, yaralama, öldürme. Yani adi suç seviyesine indirilmelidir. Bir kere siyasi suç değil, adi suç.
İkincisi, bir kere ona demokratik haklar konusunu peşinen söyleyeyim. Vermemek ayıptır ama Kürtlere değil, bütün Türklere. Yani sen Kürtlere o terör yapıyor diye oraya hak ver, arkasından oraya yatırım yap. Biz buna karşıyız. O zaman Kastamonu da dağa çıkar. Çankırı dağa çıkar. Çankırı'ya yatırıma ihtiyacı yok mu? Biz Güneydoğu'ya herhangi bir yatırıma karşıyız. Her türlü teşviğe karşıyız. Bir tek serbest sınır ticaretine taraftarız. Güneydoğu'yu kalkındıracak olan sınır ticaretidir. Şimdi bir dakika.
Besim Bey, adam öldürme dediniz de ağır cezayı incelediniz mi hiç? Hiçbir şey değişmez.
Değişmez tabii, aynı suçu alır.
O da hayır.
Tabii.
Siyasi suç olarak da şey yapsanız, adam öldürme suçundan da yargılasanız değişen bir şey olmaz.
Evet. Hayır, şey açısından oluyor. Adi suç olması lazım politik açıdan. Adi suçlu onlar. Yani ille de örgüt kurdun, bilmem bağımsız Kürdistan için savaştın değil. Adam öldürdün, adam gasp ettin, hürriyeti gasp ettin diye suçlayıp içeri atacaksın. Ya zaten içeri atmıyor musun adamı?
Hayır.
Yani adamı onore etmemek lazım. Bu demokratik haklar meselesini uzatmanın hiçbir anlamı yok.
Sanıyorum daha çok.
Bakın bu şimdi bir iki kişi bir şey söylüyor. İşte hapishanede adamlar var. Bunların çoğu hapse girip meşhur oluyorlar zaten. Bunlar aptallık yani. Beni de meşhur ettiler biliyorsunuz. 1,5 sene evvel bir laf ettim. Yanlış anladılar. Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde hala yargılanıyorum. Bayağı politik itibarım arttı yani. Siyasi suçlu olarak adamı yargılamak adamı onore eder, yüceltir. Dünyanın her tarafında öyledir. Çünkü siyasi suç bir gaye için yapılan bir çabadır. Halbuki terörizm orada bir adi suçtur. Ama politik demokratik haklar dediğimiz hakları bütün vatandaşlara vereceksiniz. İsterse Kürtçe sabah akşam şarkı söylesin, televizyon açsın. Çok derdimizeydi Allah'ını seversen. Ne yaparsa yapsın ya. Ne olacak yani? Kürtçe televizyon açacakmış, radyo yapacakmış da ne istiyorsa yapsın. Bütün insan hakları dediğimiz kültürel haklar hepsini vereceksiniz ama Kürtlere değil, bütün Türklere vereceksiniz. Kim ne yaparsa yapsın. Bu konuda hatalıyız, onu söyleyeyim. Bu yapılan bu kovuşturmalar da yanlıştır. Yani Yaşar Kemal hakkında yapılan kovuşturma Yaşar Kemal'in şöhretini perçinlemiştir. Leyla Zana'ya belki barış ödülünü getiren bizim Nusret Demirel olacaktır. Leyla Zana zavallı bir ev hanımı. Bulaşık yıkamaktan başka bir şey bilmez. Asıl Mehdi Zana'dır onun kocası, akıl doktoru. Kadını meşhur etti Leyla Zana. İkide bir idam edeceğim, idam edeceğim diye bizim başsavcı şimdi barış ödülü alacak.